Aşırı yararlanmanın hüküm ve sonuçlarına ilişkin aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Evet, aşırı yararlanma nedir? Kişinin içinde bulunduğu durumu kullanıyorsunuz değil mi? Çok garip bir ifade aşırı yararlanma. Ceza hakkında bu irtikapa teşkil edecek olan bir suç bakıldığında, kamu hukukunda da çok farklı görünümleri var. Edirne geliyor. Neden Edirne geliyor? Diyorsunuz ki hocam herhalde sözleşmenin kurulduğu tarihten itibaren on yıllık süre içinde bağlı olmama iradesi açıklanabilir. Kaç olacak orası o zaman on olmayacaksa? Evet. beş yıllık süre içerisinde aşırı yararlanma hükümlerini işleteceksiniz. Burada hakkınız, şu hakkınız da var değil mi arkadaşlar? Ee, C'de yazıyor. Aşırı yararlanma nedeniyle zarar gören kişi edimler arasındaki dengesizliğin giderilmesini de isteyebilir. Yani isterseniz burada hani iptal hükümlerini işletebileceğiniz gibi, yani bağlı olmama hükümlerini işletebileceğiniz gibi isterseniz dengesizliği de ileri sürerek gider devam etsin. Yani dengesizliği gider, bu sözleşme devam etsin de diyebilirsiniz. Ha, o tamamen yine dediğim gibi size kalmış olsun.